Ayakkabı buldum abi. Benim hiç ayakkabım olmadı.
Bayram gelsin, sana ayakkabı alacağım. Hadi eve gidiyoruz.
Anne, bu kemiklerde et olmaz mı?
Et almaya paramız yetmiyor oğlum.
Abim bana bayramda ayakkabı almasın, et alsın.
Sana hem et hem de ayakkabı alacağım.
Bir senin eline kaldık güzel oğlum. Nasıl yetişeceksin?
Allah büyüktür anne. Yeni bir iş buldum. Müslüm Ağa'nın yanında meydancılık yapacağım.
Hayırlı, uğurlu olsun oğlum.
Hoş gelmişsin Kadir.
Hoş bulduk. Maşallah tezgah tıkır tıkır çalışıyormuş.
Bereket versin. Geçiniyoruz.
Hep bana Rabbena olmaz be Müslim, bizi de yemlemen lazım. O kadar adam gönderdik, hiç oralı olmadın.
Misafirimsin Kadir. Ye iç, borç iste vereyim. Ama haraç vermem ben.
Bu semt benden sorulur Müslim, seni korumazsam duman olursun.
Ben kendimi korurum.
Ya, iri konuşursun be Müslim, koru öyleyse kendini.
Yaşın kaç evlat?
14.
İyi. Bu işi üstüne alır mısın? Ben vurdum der misin? Bizim hayata girdin oğlum. Başına böyle çok vaka gelecek. Evet dersen ailene bakarım. Bol para veririm. İyi düşün, cevap ver.
Kabul ediyorum. Onu ben vurdum.
Bu ayakkabıların hepsi benim mi?
Senin kardeşim. Annem pirzola da pişirecek sana.
Ama bayram değil ki.
Parası olunca fakire her gün bayramdır kardeşim.
Oğlum, nereden buldun bunların parasını?
Hiçbir şey sorma ana. Artık her bir şeyimiz olacak. Hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Al bunları da. Arkası gelecek.
Ne yaptın güzel oğlum? Hırsızlık mı?
Hayır anacığım. Cinayet.
Suç bir alışkanlıktır evlat. Ne yazık ki cezanı çekeceksin. Ama suç işlemekten vazgeçemeyeceksin. Suç dosyan da seninle birlikte büyüyecek. Başını biraz kaldır. Kımıldama.
Ağlama anne. Bir daha da gelme buraya. Zaten nakil var yakında.
Kardeşini hep seni soruyor.
Benim için öldü dersin. Bilmesin. İyi yetişsin, okusun.
Özel okula verdiler. Her şeyi var. Bir toplandı ki görme.
İstesen de artık onu göremem. Kim öle, kim kala. Hakkını helal et ana.
Helal olsun oğlum. Helal olsun. Kurbanım, yavrum.
Bana posta he!
Geber ulan! Dur, dur diyorum sana, bırak! Yavrum, oğlum. Sen bu dört duvarlar arasında mı yaşayacaksın hep? Gene elini kana bulamışsın.
Anam, sen iyisin ya. Kardeşim okuyor ya. Beni silin hayatınızdan. Bir daha da gelme bana. Seni böyle ağlar görmeyeyim. Kardeşim de, sen de beni öldü bilin. İnşallah Kenan büyük adam olur. Benim kaderimi böyle yazmış Allah. Siliciyi de yok artık.